Kendi özgür, hür iradenle birlik ve beraberlik içerisinde yaşamak, karşılıklı sevgi, saygı, hoşgörü, güzel duygu ve düşünceleri paylaşmak ve mutlu olmak amacıyla Ahmet ve Seyran hanımefendiden doğma Ekrem Beyefendi'yi kendine eş olarak kabul ettin mi?
Evet.
Ekrem Bey, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi özgür, hür iradenizle varlıkta, yoklukta, mutlulukta, acıların paylaşmasında Mustafa ve Hediye hanımefendiden doğma Fatma hanımefendi'yi kendinize eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayalı olarak kendilerini bir ömür boyu sağlık, sıhhat, huzur içerisinde yaşamaları, kendilerine, topluma güzel duygularını, hatıralarını aktarmaları ve mutlu bir hayat yaşamaları dilek temennisiyle karı koca ilan ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.